Merhaba, bu videoda sizlere Magmaweld'in kaynakçı çekicini inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Çekiç bu şekilde bir poşet içerisinde geldi. Kendim bizzat ücretini ödeyerek satın aldım. Bu videoda herhangi bir reklam, ücretli ortaklık ya da kazanç sağlayabileceğim bir durum bulunmamaktadır. Bunu belirtmek isterim. Çekiç bu şekilde. Şimdi size fiziksel ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde uzunluğu yaklaşık olarak yirmi altı santimetre. Çekiç kısmının uzunluğu ise yaklaşık olarak kabaca on iki buçuk on üç santimetre civarında. Oldukça sağlam bir çekice benziyor. Herhangi bir kullanım gerçekleştirmedim kendim. Şurada markanın logosu basılmış. Çekicin arka kısmı bu şekilde sivri ve yassı bir şekilde üretilmiş. Ön kısmı ise oldukça sivri bir şekilde üretilmiş. Gördüğünüz gibi. Tutma sapı kısmında ben bunu satın alırken bu kısmın biraz esneyebileceğini düşünmüştüm ama şu an gördüğünüz içerisindeki kalın demir hiçbir şekilde oynamamakta. Etrafındaki bu kıvrımlı tele benzeyen yapı ise tutulduğu zaman bir miktar esnemekte. Bakın şu şekilde. Bu da yine sert vurma hareketlerinde oluşan sarsıntının elimize kolumuza gelmesini bir miktar azaltacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi size çekiçte kullanılan metallerin kalınlıklarından bahsetmek istiyorum. Kumpasımla bazı ölçümler yapacağım. Şu şekilde sekiz nokta üç milimetre dıştan dışa çapı. Kullanılan telin dış çapına bakalım. Bu da yaklaşık olarak üç nokta dört milimetre. Bakın şurada bir asma kulpu üretilmiş. Yani ekstra bir metal kullanılmamış. Şu gördüğünüz kıvrılan telin uç kısmı bükülerek duvardaki herhangi bir çiviye, vidaya asılabilecek bir şekle getirilmiş. Bu da yine mantıklı olmuş. Şu şekilde genişliğini ölçersek yaklaşık olarak on yedi milimetre. Başka hangi ölçümler sizin işinize yarayabilir? Şöyle bahsetmek istiyorum. Bakın şu kısım yaklaşık olarak altı buçuk santimetre. Diğer sivri kısım ise yaklaşık olarak beş buçuk santimetre civarında. Yani basit bir çekiç, sade bir çekiç. Şu sap sanırım çekiçin içerisinden geçirilerek kaynatılmış diye tahmin ediyorum ama şurada zaten bir iz var. Bir şekilde irtibatlandırılmış. Yani ben beğendim açıkçası ama şekil olarak beğendim. Herhangi bir kaynak malzemesi üzerinde ya da kaynatılmış bir demirin üzerinde vurarak denemedim elbette. Sizler bu çekici kullanıyorsanız tecrübelerinizi, deneyimlerinizi yorum kısmına yazarsanız merak eden izleyicilerim de sizlerin değerli paylaşımlarını okuyarak bilgi sahibi olacaklardır. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Çekiç hakkında merak ettiklerinizi yorum kısmına yazarak aradığınız cevapları bulabilirsiniz. Magmaweld'in kaynakçı çekici bu şekildeydi. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.